Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut Çağ Çağlı. Bugün sizlerle beraber yanımda kim var? Beray Taşdelen. Bugün sizlerle beraber aileden saklanma videosu çekeceğiz. Ne bakıyorsun lan? Beray da yanımda. Benim süt kardeşim. Arkadaşlar biz kule yapmayacağız. Yani siz anlamayın kuleyi. Buraya sence saklanabilir miyiz Beray? Burayı kırmaz mıyız biz?
Aa, yandık Umut, yandık. Şu tabakları çekeriz şuraya koyarız.
Bence hayır. Çekmeyelim. Yok olmaz olmaz. Ama bence başımıza iş çıkacak. Beray buraya bence kule yapmayalım. <gasps> Saklama yeri aklıma geldi. Onu yerine koy. Arkadaşlar onu yerine koysana. Evet arkadaşlar.
Nereye saklanacağız?
Arkadaşlar bilmiyorum.
Sabaha kadar.
Sabaha kadar değil. Mesela ilk iş şu koltuğun arkasına yapamaz.
Zaten beraber
Olmaz. Olur. Sen girebilir misin koltuğun arkasına?
Girerim. Evet arkadaşlar.
Sizi nereye sokuyorum arkadaşlar? Sizin için ne yapıyorum? Üstüm ya.
Koltuğu da çekmeye çalışıyoruz.
Üstüm siyah, bakar mısınız? Toz tutacak kesin.
Üf, bir şey olmaz.
Seninki tutmaz ama senin de ayakların kirlenir. Ay Beray sen o taraftan mı çektin?
Şimdi sen de bu sefer. Hı? Dur ben de şu tarafı çekeyim.
Bir dakika, hiç gerek yok. Arkadaşlar ses geliyor ve biz korkuyoruz. Şimdi Beray biz buraya gireceğiz bir şekilde. Arkadaşlar ailem gelirse videoyu kapatmak zorundayım. Yani kapatmak değil de durdurmak zorundayım. Sonra başka yere saklanırız. Merak etmeyin, bu videoyu ben çekmeye çalışacağım. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar biz geri geldik çünkü birisi gelmişti sen anlattığım gibi. Ama video bitmedi. Ondan dolayı bir de inşallah hiç kimse burada bulamaz. Arkadaşlar ben küçücüğüm biliyor musunuz? Beray benden daha büyük boy olarak. Bir şey düşürdüm. Neyse bir şey olmaz. Beray çekme. Çekme sen ancak tutun.
Gel.
Anlarlar.
Arkadaşlar bence
Biraz daha çekebilir miyim? Bak Beray aklıma sen biraz çek sonra gel.
oh, başım.
Hatta dur bir dakika. Beray sen kamerayı al. Beni. Sen kamerayı al.
Vay, bu ne ses?
Hı.
Evet arkadaşlar.
Sen eğil o tarafa, eğil eğil. Sen git orada saklan, ben koltuğu çekip geri geleceğim. Ben incecik bir şeyim.
Tamam. Evet arkadaşlar. Umut çekebilirsin.
Ay benim yetişmiyor. Bir dakika dur.
Umut istiyorsan ben çekeyim. Ben de alttan, bence şuradan çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar bir saniye.
Ver bence sen yap. Ben yapamadım.
Oh.
Ya sen git ya, ben yapamadım.
Bu kadar yeter.
Ya bir ay koyun anlarlar. Daracık oldu o da. Arkadaşlar ayağım kaldı.
Ben sana...
Ne yaptın?
Ay, o neydi?
Ne oldu Beray? Tuvalete mi geliyor?
Evet, gel gel.
Arkadaşlar Beray tuvalete gidip geliyor.
Gizli gizli gitmeye çalışacağım arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar
Yakalanırsam videoyu baştan alacağız.
baştan almayacağız. Geri saklanın.
Yakalanacağım.
Hadi.
Yakalanacağım.
Yok arkadaşlar. Arkadaşlar Allah kahretsin gitti. Yok ya. Ben Beray'ın yanına geldim. Bir ses geliyor. Bir ses geliyor. Dur, bir ses geliyor. Tuvalete geldik. Ben videoyu kapatayım. Birisi geliyor zannettim arkadaşlar. Özür dilerim. Tuvalet küçücük bir yer. Bakar mısınız? Yani şu kadar bir yer. Ben ancak şuraya sığabildim. Kanal sahasında biraz. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar hiç kimse duymamış. Ben Beray'ı bekliyorum abi. Bir şey var. Ben bu işlere girdim. Arkadaşlar sizin için ailemden saklanıyorum. Arkadaşlar annemin haberi var. Bu videodan. Ama öbürlerinin haberi yok. Şöyle. Siz beni görebiliyor musunuz? Nasıl girelim?
Ay ben ne yapıyorum?
Arkadaşlar ben de gidiyorum. Arkadaşlar hemen arkadaşlar çok ses çıktı buradan. Ben Beray'a kamerayı teslim ediyorum. Ben tuvalete geliyorum.
Herkes bir yere gitti. Oraya saklanan annem oralar gidebilir.
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika biz hemen gelelim. Arkadaşlar biz geldik. Beray'ı bu odaya saklayacağız. Ki şuraya artık.
Bak Umut. Ben buraya girmek istemiyorum. Şu dolabın arkasına girmek istiyorum. Ben saklanana kadar bekliyorum.
Sığmaz.
Çünkü oy, burada bir rüyam vardı. O yüzden burada saklanmak istemiyorum.
Bir dakika.
Beray bak birisinin sesini duyarsan hemen. Arkadaşlar ben ve Beray'a bir şey gösterdim. Videoyu durdurmak için.
Evet arkadaşlar.
Beray masanın altına bak.
Şimdi ben hemen buraya saklanacağım. Umarım fark etmezler. Bir saniyelik şuraya koyuyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bazıları balkonda ve dışarıda.
Evet ama burada arkamda sandalye var. Hemen gözükürüm. Dur arkadaşlar, bir şey yapacağız.
Arkadaşlar biz 3-4 dakika. Herkese merhaba arkadaşlar, Beray üstte. Ben hemen size Beray'ı göstereyim.
Evet arkadaşlar, dolabın içine saklandım. Bu ne biçim bir çılgınlık. Ben üst raftayım.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar siz bizi göremiyorsunuz. Neden? Arkadaşlar ben daha mı görünüyorum? Feneri açtım. Beray'a fenerle bir de bakın. Görüyorlar mı seni? Bilmiyorum ama buradayım. Şuramı görüyorlar. Evet arkadaşlar. Işık belli olur.
Evet arkadaşlar, bak Umut beni göstersene beni. Umut bir telefonu bana ver. Umut göster beni.
Yok Beray bir dakika.
Evet. Umut video devam ediyor mu?
Beray sen peçeteyi biraz daha çeksene.
Umut video devam ediyor mu?
Evet.
Evet arkadaşlar, az önce sadece pantolonumu bir de sarı tişörtümü gördünüz.
Ya arkadaşlar ben burada tıkılıp kaldım ya. Beray video için neler yapıyoruz değil mi?
Değil mi ya? Ah Umut ah.
Beray sen en azından senin yerin iyi. Benimki daracık yer ya. Sen farkında mısın şu an benim yerimin nasıl olduğunu?
Evet.
Arkadaşlar 8 dakika 27 saniyedir çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, hatta 1,5 saatlik dolapta kalacağız.
1,5 değil. <laughs> Ben nefessiz kalmaz mıyız? Bizi bulurlarsa maalesef video biter.
Bitmez. Başka yere saklanırız. Kimse görmez.
Arkadaşlar ben uyuyacağım yemin ederim ya.
Uyursan iyi ya, bir şey olmaz.
Arkadaşlar dolabın şurası nedense mesela bir dakika dolabın görünen yerini göstereceğim. Dolabın şurası arkadaşlar açık. Şurası açık yani. Ama biz yine de ay Beray bunu biraz daha çek. Ya ben neden sığmıyorum bu dolaba?
Ya Umut kapa. Bak gözünü seveyim. Gözünü seveyim.
Beray elimi görebiliyor musun? Tut elimi.
Ay. Belim kırıldı.
Umut bacaklarımı.
Bu senin pantolonun mu? Arkadaşlar girdiğimiz işe bakar mısın? Beray dolabı hareket ettirme. Ve kim kapatıyor? Dolabı sen mi oynatıyorsun?
Evet.
Ama Beray oynatma.
Ama ne yapayım bacaklarım?
Ve Beray neyi kırdın?
Dolap mı kırıldı?
Yok, dolap kırılmadı.
Dolap sesini biliyor musun sen?
Yok, o daha kötü bir şey. Beray hadi. Beray dolabı oynatma. Hiç dolapla oynama, görürler.
Ama
Bizim olduğumuzu anlarlar. Arkadaşlar ay daraldım ama nefes alabiliyorsun değil mi Beray?
evet. Sen mi nefes alamıyorsun?
Ben alabiliyorum. Bu bize hep yeter. Ay Beray kafam kırıldı. Şöyle. Bir tane havlu koyacağım. Ay, kalk, kalk. Ay Beray. Beray dur, ben eşitliği sağlıyorum. Kolumun eşitliği sağlıyorum yoksa anlarlar. Arkadaşlar siz sadece beni göremiyorsunuz arkadaşlar ama sesimi duyabiliyorsunuz. Sen oyun mu oynuyorsun gerçekten?
Evet.
Neden?
Niye gelmiyor?
Beray hiç bizi aramaya çıkmıyorlar yemin ederim ya.
Böyle tutmak zorundayım. Bacaklarımı.
Ya tutma Beray ya, dolabı oynatma.
Hayır.
Beray biraz daha bacaklarını çekme ol. Tam bizim önümüzden geç.
Hayır yanlış bir şey.
Beray dolabı oynatma. Beray ayaklarını biraz daha çek. Şu pantolonu biraz daha çek.
Niye pantolonumu çekiyor?
Beray ayaklarını biraz daha çek. Bağdaş kur. Peygamber oturuşu yap. Kelebek oturuşu yap. Oturuşu yaptın kelebek.
Dur. Dur.
Beray kelebek oturuşu yap.
Umut oldu mu?
Kelebek oturuşu mu yaptın?
Hayır.
Beray bağdaş kurdun mu?
Hayır.
Bağdaş kur.
Yapmaya çalışacağım.
Beray Allah kahretsin. Yaptın.
Biri mi var?
Beray hayır yok da yakalanacağız. Beray yapma. Beray hiç bağdaş kurma. Yerimiz belli oldu. Olacak. Beray yapma. Beray ayaklarını biraz daha çek ama dolabı oynatma.
Ama
Şunu biraz daha çekebilir misin ayaklarını?
bilmiyorum.
Beray Allah seni kahretsin.
Çektim oldu mu?
Oldu Beray oldu yemin. Oh. Beray, belli olmaz mıyız?
Önce onu.
Arkadaşlar ben küçüğüm. Beray benden boy olarak biraz daha büyük olduğu için Beray oraya sığıyor. Ben de buraya zorla sığıyorum değil. Değil mi Beray? Beray oyun oynuyor değil mi Ayla?
Evet.
Beray kafam kırıldı yemin ederim bak. Orada oyun oynuyorsun benim sinirlerim bozuluyor. Ama benim de burada kafam kırılıyor. Sen farkında mısın? Kamerayı başımın üstüne havlu koymak istiyorum ya. Hepsi büyük.
Oy.
Beray benim yanımda peçete var, ayaklarımı ona uzatmışım. Bak ne acılar çekiyorum Beray. Kafamın altına koyacağım ya. Havlu koydum. Beray çok belli oldu yerimiz. Feneri açayım mı?
Hayır.
Bir kere açayım.
Bir de.
Bak Beray insan geldiğinde ben buradan görebiliyorum. Feneri kapatayım. Sen sessiz oyna tamam mı? Ben kapatıyorum. Beray dur. Beray dur sana biraz fener gelsin. Beray şimdi seni görürler mi acaba? Görüyorlar mı?
Dur. Dur. Bir ver. Bir ver.
Ver. Sana göster. Ben kapatacağım. Kapanmadı. Kapanmadı. Efendim Beray. Arkadaşlar ben Beray'ı çok gösteremiyorum çünkü burada çok küçük yer var değil Beray. Arkadaşlar biz Beray'la çok iyi gözlemliyoruz çünkü birisi gelirse feneri kapatacağız. Belli olur. Ama bak biri gelirse ne yapacağım biliyor musun? Feneri böyle parmağımdan tutacağım. Böyle. Ben arkadaşlar böyle görebiliyorum. Bir her görünebiliyorum ama kıpkırmızı. Allah'ım bu kız da cani. Beray. Beray. Beray.
Ne ya, oyun oynuyor.
Şey bak Şevval abla odası boş.
Hayır geçmiyorum derim.
Ben de geçmedi boş sadece. Yani oradan birisi gelmez. Arkadaşlar siz beni böyle yani kamerayı benim yani kamera değil de ışığı azıcık kapatmam lazım. Nedenini sorarsanız da görürler yani fark edilmek istemiyorum. Çok çok emek verdim. Burada kalalım. Arkadaşlar siz benim yüzümü kırmızı görüyorsunuz galiba. Ama normalde bakın. Normalde bakın şimdi böyle yapayım.
Ya öldüm vuracağım.
Bakın arkadaşlar yüzüme bir de bakın.
Şuna vuracağım.
Işığı biraz kapattığım için.
Vur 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 vur. Ya kızım bana ne ya?
Kızım bana da ver. Lan gel buraya.
Ben sessiz oynayalım.
Evet arkadaşlar, oyunu oynuyoruz. Şu anda arkadaşlar, bakın şu anda.
Ben oyun oynamıyorum çünkü eğer oyun oynarsam video kapanır. O 15, ay Beray 16 dakika oldu. Arkadaşlar şu an canım acıyor. Arkadaşlar şöyle yapacağım birisi gelirse.
Ayaklarım.
Ağlama.
Ağlamayacağım.
Bayılacağım arkadaşlar. Telefonum yüzüme düştü. Yüzüme düştü. İyi ki yüzüme düşmedi. Ama tam yüzüme düşüyordu. Arkadaşlar ben kamerayı buraya koysam bir şey olmaz mı?
Ayaklarım çok kötü oldu. 1,5 saat daha buradayım.
Hayır, parmaklarımı yiyeceğim artık. Böyle tutmak zorundayım. İnsan gelmiyor abi değil mi? Birisi gördü. Ağlayacağım yemin ederim. Birisi gördüm. Beray birisi gördüm ya. Zor zor git. Arkadaşlar bir
Kim gördü?
Beray ayağını çek.
Parmağım arada sıkıştı.
Tam acıyor mu? Beray. Ağlama.
Niye ağlayayım oğlum?
Ya ya parmağın aç. Yani iyi misin? Parmağın acımıyor değil mi çok? Beray bu peçete ileriye gitmiyor ya. Sen ayağını öyle tut. Heh, öyle kalsın. Sakın kıpırdatma ayağını. Dolaplar eşit durumda olsun ki. Beray, dolaplar eşit durumda. Neden biliyor musun? Neden biliyor musun? Beray.
Eşit olduğunu sanmıyorum. Belki eşit.
Eşit eşit. Ben kolumu...
Neyse boş ver.
Beray birisi gelmiyor abi değil. Beray yapma. Ver kapat. Beray gelirse ama şimdi.
Hiç yoldan geçen gelen çok fazla değil. Edibe teyze kızmaz değil mi?
Umarım.
Yok ya, sonra geliyor. Beray sen peçeteyle ne yapıyorsun?
Ne peçetesi?
Ben sana peçete verdim ya.
Ne zaman verdin?
Ya hayır ya, orada peçete kutusu var ya.
Sessiz ol.
Beray peçete kutusunu biraz üstüne otursana. Bak ayağa kalk, peçete kutusunun şeyinin altına al.
Ayağa mı kalkıyor?
Kalçanın altına al.
Burada
Ya bir ayağına kalk. Sonra peçete kutusunu... Beray, Allah seni kahretsin. Beray bir ayağa kalkarsan düzgünce ayağını da oynatma. Beray biraz daha geriye git. Beray tamam da peçeteyi biraz çekmen lazım. Onun üstüne oturman lazım. <gasps> Aferin Beray oldu. Ha, artık rahatız.
Rahat mısın?
Hı hı. Sen ancak
Ben ayarlamaları yapıyorum. Oh, sonunda yana gidebilirim.
Beray dolabı kapat. Ha oldu mu?
Ya, biri mi var?
Hayır hayır ayağını çek.
Ayağım, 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 ayağım.
Ha. Beray dolabı açsın.
Biri mi gördü?
Ayağını çek ya, hayır dolabı açma. Belli o.
Rahat mısın?
Evet sen.
Neyse.
Ben sanmıyorum. Beray bunu bir çeker misin?
Ben ne yapıyorum?
Şunu da çek.
Oldu mu?
He oldu Beray. Yemin ederim ya. Kız beni delirtecek. Beray dolabı hareket ettirme. Anlarlar. Böyle kafam sıkıştı. Senin için hala buradayım biliyor musun? Ay yok arkadaşlar için buradayım. Beray kafamızı kırdık değil mi? Böyle tutmak zorundayım arkadaşlar. Tam gözüm oraya tam varmıyor. Arkadaşlar yanacağız ya. Kesin bu videonun altından kötü bir şey çıkacak. Arkadaşlar kesin yani bu videonun kesin
Ama sonunda çok
Ses geliyor. Beray ses ol. Ses geliyor. Oğlum Beray ya şunu bir içeriye al.
Ayağımı kramp geçirecek.
Sessiz ol. Sakın dolabı oynat. Beray iyi ki annem de dua et. Beray. Beray dua et. Hani annem bu videoyu biliyor ya.
Hemen böyle kaldım Umut. Tamam böyleyim. Tamam.
Beray vallahi sen onu buna ver istersen.
Bir ay annem yemin ederim. Annem biliyor yani. Beray hani annem biliyor ya. Hani bu videoyu çekeceğimizi biliyordu ya, söyledik ya. Beray hani anneme söyledik ya. Hani bu video çekeceğimizi söyledik ya.
Sessiz ol o kadar.
Hani bir dakika dinle. Hani söyledik ya. İşte o görse bir şey olmaz, tamam mı? Tamam. Tamam Beray.
Neyi gördü?
Tamam.
Tamam.
Bir ay <laughs> kafam kırılacak artık. Bir onu Allah ayıp ya.
Umut bu da. Bir camı mı kırdım ben? Allah aşkına. O.
Bir ay sessiz ol.
Ses kırdım galiba.
Sakın.
Resmen kırdım. Umut. Resmen kırdım.
Görüyor musun kırdığını?
Kırdım mı? Bakmam lazım. Dur feneri açtım. 5 dakikalık. Görmem lazım.
Kırdın.
Evet kırılmış.
Yemin et.
Yemin.
Neresini kırdın?
Yemin. Ortasını.
Şaka.
Ya, yemin. Yemin.
Çatlak mı?
Yemin. Kırılmış yemin. Bak yemin yemin.
Tam yani cam parçaları ayrılmış mı?
Yok. Hayır ayrılmamış.
Ya nasıl o zaman?
Dur. Göstereyim dur feneri açacağım.
Beray hayır gösterme gösterme. Ben nasıl olduğunu az çok tahmin edebiliyorum. Beray elim kırıldı.
Bak. Umut. Şu parçaya bakar mısın? Şunun şeyi kırıldı işte.
Hey, seni. Edibe teyze seni kesecek.
Ay.
Edibe seni kesecek. Edibe teyze kesecek. Bir ay bir dakika ben sığamıyorum abi.